Merhaba, iyi akşamlar. TÜPRAŞ günlük grafik. Bunu da 3 Şubat'ta bıraktık en son. Şuradaydı. Yükselen bir trend yapmaya çalıştı. Şimdi TÜPRAŞ aslında çok tehlikeli sinyaller üretti geçen haftalarda. İşte 5.20'yi aşağı kesti, 50'yi aşağı kesti falan. Yani bereket %50 Fibo oranında tekrar bir destek buldu. Olumlu yanı o. Yani doğrudan 97 liraya dikkat etmek lazım. 97 kırılmıyorsa şimdi diyeceksiniz ki ya çok uzak. Abi çok uzak da hissenin hareketleri çok yukarı aşağı dalgalı. Yapacak bir şey yok. Hareket çok sert. Hareket çok sert olunca destekler çok yakına koyarsanız bedavadan stop patlatırsınız. Boş boşuna komisyon ödersiniz. Bir de kalkarsınız hisseyi yukarıdan toplamaya çalışırsınız. O da zararlı. Biraz da sabırlı olmak lazım belki. Bir söz var yani hisseyi taşıyan kazanır, sabreden kazanır bazen. Ha, TÜPRAŞ da tabii haklı tabii insanlar. Zaten ne verdin derler ki ne alıyorsun. Yeni alanlar için söylemiyorum. Yani borsaya yeni girenler için söylemiyorum arkadaşlar. Yani çok insan bunu yılların yatırımcıları 130'lardan 140'lardan maliyetlendi. Yani düşerken önlem alamayanlar, satış pozisyonuna giremeyenler mesela canından bezdirdi yani insanlar 2019'dan beri. Tabii hastalık, bilanço, milanço derken zarar, ziyan derken oldukça kötü. Daha yani onun için diyorum ne verdin ki ne alıyorsun? Yani hiç daha bir şey vermedi. Ha, tabii temel analizcilerin değerlendirmesi çok uzun vadede daha doğru. Biz burada başka bir hikaye yazıyoruz. Yani temel analiz başka bir şey. Daha uzun vadeye hitap eder. Bugünden yarına değildir. Bunu hep söylüyorum. Olumlu gidiş var. Şimdi geçen hafta şunu söylediğimi hatırlıyorum. Yani 104 üstünde hatta 105 üstünde kapanışlar diye söylemiştim geçen haftaki videoda. Geldi bir heyecanlandırdı da yani kapatamadı. Geldi oraya, orada satış yedi 105'ten. Şuradan. 100 kaç buranın açılışı? 104,5. Hadi bir niyetleneyim dedi. Şu %50 gün ortalaması söylediğim yer. Yani onu zaten bilerek söylüyorum 50 gün ortalamasını. 50 günün üstüne çıkması lazım. Olmadı. Sabah açtı. Hadi dedik 50 günün üstüne gidiyor da kapatıyor mu? Yok. Satıcı dedi ki abi ben varım. Yani satarım dedi yani. Hisseyi açılıştan düşük kapattırdı. Şimdi kötü değil. Onu söyleyeyim. Hani şurada bir anlamada gelmez. Şu an zorluyor en azından kısa vade bir trend içinde. Şöyle bir trend çizgisi alabilir. Çok kısa vadeci arkadaşlar. Kullanabilir. Doğrudan 8 gün ortalamasını kullanabilirsiniz. 102 lira 4 kuruş. Bu da kullanılabilen, yani stratejik olarak 102 lirada kullanılabilecek bir alandır. 20 günü şu an pek kullanılır bir pozisyonda değil, onu da söyleyeyim. 20 günle alakalı tasarrufta bulunmak yani kişiye kalmış ama çok bir kazanım elde ettirmez büyük ihtimalle. Ama yine de söyleyeyim 103 lirada 20 günde.
Şimdi 5 gün 20 gün meselesinde yaklaşıyor. 5 gün oldukça. Burada iyi olacak bir şey varsa, olabilecek bir şey varsa en azından 103 liranın üstünde kalması hissenin birkaç gün sonra 5 günün de 20 gün üstlerini kesmesi anlamına gelir. Bu da yine global anlamda bir al sinyali olarak traderlar tarafından algılanır ve hissenin yukarı gideceği düşünülmeye başlar. O yüzden 103 liranın üstünü önemsiyorum. Kalmasını, yani orada kalmasını, kapanış itibariyle bakın. Orada kalmasını önemsiyorum. Şu an RSI kendi ortalamasının üstünde. Yani tabii bu son bugünkü hareket bir düzleştirdi, yataylaştırdı. MACD'de henüz bir yukarı sinyali onaylamıyor fakat bir tane yeşil muma bakıyor. Yani bir tane daha yeşil bir mum olursa hem stok haldeki MACD yönünden hem zaten RSI pozitif bir yöne doğru gidiyor. Hem de dediğim gibi kırılacak bir 50 gün burada biraz daha yukarı yönlü hareketin tetiklenmesine sebep olabilir. Ama borsada tabii artık endeks bazlı bakmamak gerekiyor. Onu da söyledim. Endeks alıyorlar, satıyorlar. Hisse bazlı devam etmek yeni yılda çok önemli. Öyle toptan işte 50 tane 100 tane hisse birden çıksın falan, o devirler biraz geride kaldı. O yüzden diyorum hisse bazlı bakın. Sık sık da söylüyorum. Yukarı hareketin devamında da tepe belli yani burada 113.7. Şimdi çok mu uzak? Değil yani, çok da uzak değil. İstese iki nefeste Tüpraş gibi bir kağıdın biraz alımına gelebileceği bir uzaklıkta olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çıkış serisine başladığında ne yaptığını, nasıl çıktığını herkes gördü. Yani burada mesela yanılgı şöyle oluyor. Ya bunlar çok büyük kağıtlar, işte kıpırdamaz gibi bir yanılgısı var herkesin. Yani talep geldiği zaman öyle bir kıpırdıyor ki neler neler yürüyor gidiyor. Adamlar bankaları hoplattılar ya. Garantiye daha dün %4 yaptırdılar garantiye. Garanti Bankası, yani milyarlarla para koyuyorsunuz. %1, o kadar çok para girişi gerekiyor. Yapar yani arkadaşlar, sırası zamanı geldi mi hangi kağıtlar neler yapar. Önceden %20 vardı. Hacim yani aslında biraz artıyor, bu olumlu yönde artması hacmin fiyatları giderken. Ama şey var tabii, tereddütlü olduğunu ve sol taraftan henüz hala düşük olduğunu söylemek lazım. Zaten şu hacimler şu sol taraftaki gibi alıma bir rağbet olsa, kağıda biraz daha rağbet artsa o zaman bu 113-114 yani orasıysa hedefiniz muhtemelen geçilir o tür bir hacimle geldiği zaman. Yani oradaki alım satımlar 10 milyon, 6 milyon, 7 milyon lot.
Büyük, yani çok iyi hacimlerle geldi. Bu tür bir artan hacim profiline sahip değil maalesef şu an. Onun için o da takip edilmeli. Yani artan hacim bir aranmalı. Profilde bu hacim şöyle mumlar, barlar az çok ama az ama çok önemli değil ama biraz artması gerekiyor açıkçası. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur diye düşünüyorum. Herkese iyi haftalar.